Ya şimdi yaşıyor değil de ölü olsaydım? Ya şimdi kabirde olsaydım? Toprak üstümü az önce örtmüş olsaydım mesela. İlk günüm, ilk gecem nasıl geçerdi? Hiç bitmeyecek sandığım, bensiz yürümeyecek sandığım işleri kim yapar, kim yoluna koyardı? Her gün düşündüğüm yavrularım ve onlar için çırpınışlarım, dualarımı kim yapacaktı? Evim, eşyalarım, yatağım, ayakkabılarım, arabam benden sonra kime kalır, kim sahiplenirdi? Ya pişmanlıklarım? Ölen her insan pişman olacaktır bir gün mutlaka buyurdu Resulümüz. Müminlerde mi ya Resulallah diyen sahabe efendilerimize, evet, onlar da dudaklarının Allah'ın adıyla ıslanmadığı her an için pişman olacaktır diye cevap veriyordu. Bir an Müslümanlığım geldi aklıma. Ah, bu ne acı bir pişmanlıkmış meğerse. İşlerimin arasına sıkıştırdığım, şöyle uzun uzadıya kılamadığım namazlarım. İşler yetişmez korkusuyla hızlanan secdelerim, rükûlarım. İşler çabuk bitiyormuş demek. Bir nefeslikmiş meğer. Yok yok, ebedi arkadaşımın kıymetini hiç bilememişim ben. Ona ne çok vefasızlık etmişim. Onunla neden daha çok zaman geçirmedim? Neden daha çok samimi olamadım? Halbuki ne çok faydası olurdu şimdi bana. Yan yan bakıp geçmezdi ızdırabıma. Geri dönesim geliyor. İçime sindire sindire namaz kılasım, içermiş gibi Kur'an okuyasım geliyor.
Rafta hep gözümün önünde duran Kur'an'ım, her an beni mahzunca süzen Kur'an'ım, ne zaman okuyacak olsam hep bir engel çıkardı. Yapacak bir şey gelirdi aklıma. Ara sıra okuduğum iki sayfayla tüm sorumluluğu üzerimden attım sanırdım. Yüzümde bir sivilceden kalan lekeyi dert ederiz. Oysa buraya girer girmez bedende hızlı bir çürümeye başlıyor. Toprak ezelden beri beni bekliyormuş meğer. Şimdi sıkıyor, sıkıyor, kemiklerimin kırıldığını, iç içe geçtiğini çıtırtıları duyar gibi oluyorum. Allah'ım, Allah'ım çok yalnızım ve çok korkuyorum. Koca bir ömrü nasıl heba ettim? Koca bir ömrü nasıl heba ettim? Oysa yapabileceğim ne çok şey vardı. Neden şimdi elimdekiler bu kadar az? Küskünlüklerim, kızgınlıklarım, kırdıklarım, kıskançlıklarım, sahip olamadıklarıma hayıflanırım. Ne kadar boş, ne kadar gereksizmiş. Aldırmam sanırdım ama ne derler sözünü beynime mıhlamıştım sanki. Kınanmaktan çok korkarmışım meğer. Oysa yapabileceğim ne çok şey vardı. Biliyorum, ardımdan da iyi konuşan olacak. Güler yüzlü, tatlı dilliydi diyecekler. Bir zaman sıkça, daha sonra arada düşeceğim akıllarına. Ama ya sonra? En yakınım bile unutacak. Bir arefe günü, bir de bayram günlerinde hatırlanacağım. Yüzüm, sesim unutulacak. Ellerim, gözlerim unutulacak. Tek o unutmayacak. Ufak tefek yaptığım her şey amel defterimde. Kabir bana mesken, kabir bugün bana kucak, belki de korkunç bir mahzen olacak. Evim, yurdum, günüm, gecem burası artık.
Dünyaya açılan bütün kapılar kapandı. Yalnızlık, yapayalnızlık sardı dört bir yanımı. Pişmanlık bana hakim olan tek duygu şimdi. Saniyelerdir verirsem geri alamam diye tuttuğum nefesi büyük bir telaşla verdim. Yaşadığıma inanmak için aynaya koştum. Gözlerim kıpkırmızı. Yerinden fırlamış sanki. Çok şükür. Yaşıyorum hala. Hala zamanım var. Bir nefeslik bile zamanım varsa en azından bir Subhanallah diyebilirim. Eğer önümde yaşanacak daha uzun yıllar varsa neler neler yapılmaz ki şu hayatta. Namaz, önce namaz, önce namaza başla, sarıl Kur'an'a, dikkat et, helal lokma, kul hakkına, öğrendiğinin inceliklerini, dahası var mı kırdıkların? Gönül al, koş, hiç durma, kırdılar mı seni? Boş ver, aldırma. Sen gayret et iyilik yapmaya. Her işinde söyle, Bismillah. Her zorlanışında söyle, Tevekkeltü alallah. Düşürme dilinden, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah.